Enteresan. <laughs> Güzel. <laughs> Yani 6. viteste buraya çıktık ya. Enteresan. Bak normale aldım. Yine 6'da.
Evet.
Şey yapmadım.
Yine 6'da devam ediyor.
Tabii yine şey almadı. 5 almadı.
Vites düşürmedi. Aynen öyle.
Vallahi. Şimdi bir sportu aldığın için düşürdü. 4'e çekti. 6'ya aldı yine. Hızımızı da sabitleyelim 80'e. Şu anda dokunuyoruz.
Mudanya rampalarını arşınladık bugün.
Bak şu anda yükseliyor. Ve şu anda şey değil. Gaz yine aynı. Yani öyle çok şey değil. Dokunuyorum şu anda.
Dokunuyorsun.
Dokunuyorum şu anda. Hızlanıyor bak araba.
Evet, 100'e doğru geldik.
Çaba yok. Sıfır çaba.
Evet sevgili VGT takipçileri, şu anda Ercan abiyle beraberiz.
Merhabalar.
Peugeot 508 aracıyla bir video çekmiştik. Şimdi aylar geçti. Yeni araban hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şuraya bir nazar boncuğu konduralım.
Allah razı olsun.
<laughs> Kazasız belasız inşallah kullanmayı nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Allah daha iyilerini nasip etsin.
Amin. Amin inşallah. VGT'mi çıkarttım. <clears throat> Eski aracımdan yeni aracıma ne zaman takarız?
Evet.
İlk sözümüz bu.
İlk söz bu değil mi?
Aynen öyle. Ve şu anda Mudanya rampasını 6. viteste düşük devirle bitirdik.
Gerçekten bitti yani. Abi rampa yukarı, bu gazdan aynı çekiyoruz. Araba gidiyor ya. Viraja giriyoruz.
Bak şimdi.
Niye böyle bir şey oluyor?
Şöyle alalım. 4'e almadı.
Şimdi alır.
Ve 2000'de atıyor bu.
Evet.
Zorluyorum şu anda. Ama yani 6. viteste 80-90 km hızlarla, yani 80'le başladık bir de ya.
80'le başladık.
80'le başladık, 100'e çıktık.
Aynen öyle.
Ve gaz pedalına hakikaten dokunduk.
Dokunduk. Değil mi?
Yani şey yok.
Bak şuradan ben böyle göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ayak mesafesini gösterebilirsem. Aa, çok güzel bir açı yakaladım abi şu an buradan.
Yani hassas yana elliyorum yani o kadar.
Sadece varlığını hissettiriyorsun diyebilir miyiz?
Aynen. Ya, tabii tabii yani sadece şey hani göstermelik <laughs> basıyorsun şu anda.
Basmadı demesinler.
Ya tabii canım yani
Koymuşlar oraya gaz pedalını.
ufaktan ufaktan yokluyoruz diyelim.
<laughs> Yine
Yani şey yok. Enteresan. Bu araba bir de hani bilirler arkadaşlar 2800 kilo.
evet.
2800 kiloluk bir araba bu.
3.6 V8
Ay ay ay.
ki her halükarda ki şey aldık bile normal D versiyonunu aldığımız halde bile araba şey yapmadı.
Tık tık yine vitesler.
5'e çekmedi kendini. Normalde her halükarda çeker.
5'e çekmedi. Evet. Biz arkadaşlar işte Mudanya rampası dediğimiz bu rampada az önce tırmandık.
6. vites 80'le ve yükseldi.
<laughs> Ve 100'e çıktı.
80'le başladık. 80'le başladık. 6'ya ve 100 kilometreye çıktık. Rahat rahat.
Rahat rahat.
Enteresan.
Sen de yorulmadın. Kaç kilometre oldu arabayı alalı?
Ya takribi aşağı yukarı 6500 kilometre falan oldu şu anda.
6500 kilometre oldu ki artık arabanın bütün şeylerine alışmış durumdasın yani.
Tabii tabii biliyoruz. Tabii tabii alışmıştım. Yani gece gündüz inmediğim üzerinden araba.
Evet. Aynen öyle, günlük 120 kilometre yolun var.
Minimum. Minimum 120.
Evet. Çok iyi.
Minimum 120. Yani ex kaza bugün mesela daha da artacak o şimdi. Birkaç yere uğrayacağız. Birkaç sanayiye uğrayacağım.
Evet.
O da artacak hani bugün 150 kilometre rahat rahat olur.
Rahat rahat olur.
Rahat rahat.
Evet.
Enteresan. <laughs> Güzel. <laughs> Yani 6. viteste buraya çıktık ya. Enteresan.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir yükseldi arabanın hızı da.
<laughs>
<laughs> Şaka gibi ya.
Bir şey soracağım abi. Hayatında kaç tane şey satın alıp da böyle tepkiler verdin?
Ya çok olmadı. Mesela bu arabayı aldığım zaman tepki verdim.
Evet yani.
Ondan sonra bir yeni aracı aldığımızda bir onda tepki verdim ama hani fiyatla ürünü mukayese edersen onda bu tek.
Tek değil mi?
Yani komik bir rakam veriyorsun. Karşılığında enteresan bir cihaz alıyorsun. Ya baktığın zaman şey yok. Hani arabana zarar verebilecek bir şey yok. Çünkü arabana bağlı bir şey gibi görünüyor ama arabadan az çok anlayan adamın hani çok kolaylıkla söküp takabileceği sıkıntısız bir cihaz.
Kesinlikle.
Baktığında hayır, hayır hiçbir şey yok.
Orijinallik bozulmuyor. Mis.
Ya ben VGT'li bir önceki aracımda VGT varken servise götürdüm arabayı.
Evet.
Ve ben aracımın garantisi bitmiş olduğu halde ben yine yetkili servisine götürdüm aracı. Orada adamlar hiç fark etmediler, bana söylemediler bile.
Değil mi? Keşke fark etseler. Keşke söyleseler.
Yani işte
Bu arada yani keşke söyleseler kısmını parantez içinde tutuyorum. Söyleyenler var. Yani mesela SsangYong servisleri, bunu söylemekte çekinmiyorum.
muhakkak
Anadolu'nun birçok yerinde VGT'yi tavsiye ediyor.
milli servet ödüyoruz.
Aynen öyle.
Ötesi berisi yok. Yani bu araç aşağı yukarı ortalama 13 litre yakıyor.
Evet.
Şimdi ben bu 13 litre onlara düşerse benim kazancım. 9'lara düşerse benim kazancım. Dolayısıyla ülkenin kazancı. Çünkü biz bunu ithal ediyoruz.
Şimdi bak. Güzel bir yere değindin.
İthal ediyorum ben bunu.
Bak ekran başından izleyici diyor ki adam. Ya kardeşim sen Land Rover'a biniyorsun.
Değil. Land Rover değil.
3.6 motor. Yaktığın yakıtına mı bakıyorsun?
Yani benim öyle düşünürlerse yanlış. Yani şu anda çoğu kişi, çok tanıdığımız insanlar S500'lere işte ya da marka vermeyelim, çoğu büyük motorlu araçlarına bu ürünü takıyorlar. Ya da LPG takıyor adam.
Tabii ki. Tabii ki.
Neden? Yani ben bu arabadan bu zevki alacağım ama yakıtı biraz düşürmem lazım.
Düşürmen gerek.
Yani tasarruftayız şu anda. Kim ne derse desin.
Tabii. Devir tasarruf devri. Bir de evet az önce değindiğin gibi. Abi yani memlekette para kalsın.
Kalsın abi, benim ülkemde kalsın param.
Aynen öyle.
Yani niye cebimden 50 çıkması, yani 100 lira çıkacakken niye 50 çıkmasına izin vermiyorum? 50 çıksın.
Değil mi?
50 lira bana kalsın yine.
Parayı kolay mı kazanıyoruz?
Hayır. Hayır.
Canımız çıkıyor değil mi?
Ticaret çok zor şu anda. İnanılmaz zor şu anda ticaret.
Aynen öyle.
Ben bu arabaya yakıt koyuyorum. Bu arabaya biniyorum. Tamam eyvallah, bunu söyleyeceklerdir arkadaşlar. Belki çok şey de yapacaklar ama bu arabaya biniyorum ama çalışıyorum da.
Yani ya gökten gelmiyor.
Çalışıyorum. Bunun karşılığını almak zorundayım.
Bedava gelmiyor.
Ama alırken de bu araba <clears throat> 13 litre yakacak, 15 litre yakacak. Onları düşünmek zorundayım. Bu arabayı ben az nasıl yaktırırımın hesabına gitmek zorundayım.
Tabii. Tabii.
Ya enjektör tabii konfor var.
Zaten bir konfor var.
Ben bunu aldıktan sonra 13 litreleri, 14 litreleri gördükten sonra direkt şey yaptım. Enjektör bakımına soktum arabayı.
Evet.
Acaba enjektörlerimde mi bir sıkıntı var? Acaba bu arabada motorsal anlamda mı bir sıkıntı var? Yakıt sisteminde mi bir sıkıntı var? Onların hepsini kontrol ettirdim. Her şey normal.
Evet. Yani düşün.
Her şey normal oldu. Bu arabanın yakacağı bu dediler.
Bu.
Ama ben bu arabayı biniyorum, bu arabayı seviyorum diye 13 litrelere katlanacak diye bir halim yok.
Aynen öyle. Hele hele varsa VGT gibi bilmiyorum.
Alternatif değil bence bu ya.
Değil mi?
Artık önceden belki bilmeyenler için dedi ama ben ikinci aracım da bu.
Aynen öyle. İkinci araç.
Benim ikinci aracım yani daha ötesi berisi yok. Ha, üçüncü olursa üçüncüye, yani bunu satarsam yine geleceksin, yine video çekeceğiz.
Tabii ki.
Garantisi var.
Aynen öyle.
Yine bunu vereceğim.
Evet.
Yenisini alacağım. Yine VGT'mi bir önceki aracımdaki gibi kendi <laughs> imkanlarımla sökeceğim. Koyacağım bagajıma.
Evet.
Temiz bir şekilde duracak.
Buradan denebiliriz.
Yeni aracımda tekrardan devam edeceğiz. Bu kadar şey yok. Basit bir şey.
Değil mi? Yani klavye başından fikir üretmeye gerek yok arkadaşlar. Ercan abi de özetlediği gibi.
Ya üretenler üretsin, yapacak bir şey yok. Denesinler, baksınlar kardeşim.
Aynen öyle.
Ya ben şu anda şu virajı kaçta dönüyoruz? Dördüncü vitesle hiç zorlamadan gazın pedalına resmen dokunarak götürüyorum.
Ya seyahatimiz boyu 2000 devrin üzerine çıkmadık biz bu arada. Yani bu arabada böyle bir durum var mıydı?
Çıkmadım. Yok. 6 ileri vitesli bir araç. Ağır bir araç. Burada kendini toparlayabilmesi için yani 2000'in üzerine çıkman şart.
Evet. Şart.
Dolayısıyla bu da 2000 devire kadar bitirdi her şeyi.
Şart yani. Yani 2000 deviri görmedik ya.
Görmedik değil mi?
Yok.
Yani doğru. Zaten şeyde 80'de hakikaten bir
80'le çıktık. Ya videoyu ben de izleyeceğim. 80'le çıktık. Yani şey yapmadık.
1500 devirin altındaydık 6. viteste.
Tabii tabii 2000 devirlere aşağı yukarı yaklaştık. Hani o 2000 devirin üzerine çıkmadık ki zaten yol bitti.
Yani. Aynen. <laughs> Yol bitti.
<laughs> Hani biraz daha olsa devam edecek belki ama yine 2000'de bitirdik. Yine 6.
Aynen.
viteste. Vites küçültmedik.
Evet.
Özellikle manuel aldı mı?
Yok.
Sonrasında manuelden sonra mesela hemen şeye aldığımız takdirde bile vitesi küçültmesi lazım. Normal hemen D'ye aldığımız zaman bile küçültmesi lazım. Onu yapmadı sağ olsun.
Yapmadı. Süper. Çok teşekkür ederiz abi bu güzel görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ne demek abi? Ve biz çok mutlu oluyoruz. Eski kullanıcılarımızla buluştuğumuz zaman biliyorsun biz dokunuyoruz. Yani hani aile mantığı, aile hoş geldin dediğimiz zaman altı boş değil yani.
Aile.
Aile. Bitti yani bu kadar.